Herkese merhaba. Bugün evinde çatalı olan herkes bu tarifi kolaylıkla yapabilir. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. üç su bardağı toz şeker, aynı bardakla üç buçuk su bardağı su, çeyrek limon sıkarak şerbetimi karıştırıyorum ve ocağa alıp on dakika kaynatalım orta ateşte. Şerbetimiz kaynarken biz de hamurunu hazırlayalım. iki adet yumurta, bir tanesinin sarısını ayırıyoruz. yüz yirmi beş gram oda ısısında tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. bir su bardağı irmik, bir paket kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilyamı ekliyorum. Unu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Yarım su bardağı pudra şekeri, pudra şekeri yoksa normal toz şeker de kullanabilirsiniz. Ben toplamda iki su bardağı un kullandım. Siz yine de kontrollü ekleyin bu şekilde. Hamurumuzu yoğurdukça kıvamına göre un ekliyorum. Videoda da gördüğünüz gibi yumuşak, kolay şekil verebileceğimiz hamur elde ediyoruz. Kulak memesi kıvamında. bir buçuk su bardağından sonra kontrolü ekleyin lütfen. Kıvamı bu şekilde olacak. İyice yoğuruyorum ve şekil veriyorum. Ceviz büyüklüğünde bir parça alıp elimle iyice önce yuvarlıyorum ve sonra videoda da gördüğünüz gibi şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay şekil verilen bir tatlı tarifi. Bütün tepsimi bu şekilde tamamlıyorum. Bütün videolarda olduğu gibi beni buraya kadar izlediyseniz de lütfen yorumlar kısmında küçük de olsa bir emoji bırakmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kanalıma da henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Evet, hepsini tamamlıyorum. Çatalımızın tersiyle tatlımıza şekil veriyoruz. Videoda da gördüğünüz gibi hafif bastıracağız. Şeklin biraz da tatlımızın yayılmasını sağlıyoruz. Hepsini tamamlıyorum ve ayırmış olduğum yumurtanın sarısını da bir fırça yardımıyla sürüyorum. Bu sayede tatlılarımız nar gibi kızaracak.
Daha önceden ısıtılmış yüz seksen derecede tatlılarımızın yüzü nar gibi kızarana kadar fırına veriyoruz. Tatlımı fırında aldım ve ilk sıcağı çıkması için bir iki dakika bekletiyorum. Tamamen soğumuş olan şerbetimi ekliyorum. En az iki üç saat şerbette bekletelim. Zamanınız varsa bir günde şerbeti bekletebilirsiniz. Daha güzel şerbetini çekmiş olacaktır. Sabahtan yapıp akşam tüketebilirsiniz. iki saat şerbette dinlendirdikten sonra sizlere kıvamını gösteriyorum. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir tatlı tarifi oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, esenlikle kalın.